Doğru ve etkili bir el temizliği için aslında su ve sabun yeterli. Ancak dikkat etmemiz gereken nokta su ve sabunun elin bütün yüzeylerine temas etmesini sağlamamız gerekiyor. Yani sadece avuç içleri ve parmak uçlarının temizlenmesi yeterli değil. Mutlaka el sırtının, parmak aralarının ve bu el yıkama işlemi sırasında aslında çok da temizlenmeyen baş parmağın ayrıca temizlenmiş olması gerekiyor. Herhangi bir şekilde böyle antiseptik içeren, antibiyotik içeren özel sabunlara kesinlikle ihtiyacımız yok. Bildiğimiz su ve sabun bunun için son derece yeterli. Tabi burada süre de çok önemli. İstediğimiz on beş ila yirmi saniye kadar bir el yıkama süresi. Bunu sağlamak da kolay değil tabii. İnsan el yıkarken e, saniye mi tutacak, zaman mı sayacak gibi bir e, soruyla karşılaşabiliriz. O yüzden biz pratik bir uygulama olarak şöyle öneriyoruz. Hani iyi ki doğdun şarkısı vardır ya, o iyi ki doğdun şarkısını kendi içimizden iki kere söylediğimizde yaklaşık yirmi saniye sürüyor. Dolayısıyla böyle bir pratik yöntem geliştirerek ama bu süreye de mutlaka uymak gerekiyor. Daha kısa süre el temizliği yapmanın yeterince mikropları uzaklaştırmadığını biliyoruz çünkü.